Emin Bey merhaba.
Merhaba.
Uzun zamandır kiralık daire arayışım vardı.
Evet.
Son yaptığınız kiralama işlemindeki müşterileriniz sizi bana tavsiye ettiler. Ama kafam çok karışık. Bir ev kiralamada nelere dikkat etmeliyim? Kısaca bana tavsiyelerde bulunabilir misiniz?
Tabii ki ilk önceliğimizin emlak portallarında verilmiş olan ilanların gerçeği yansıtıp yansıtmadığının karşılaştırmasını sağlamaktır. Bunun için de ilanı veren kişi ile iletişime geçip teknik bilgilerin doğru olup olmadığını karşılaştırmak gerekli. İkinci önceliğimiz de ilanlarda gördüğümüz mülkü canlı olarak görmeden herhangi bir şekilde parasal işlemin yapılmamasını tavsiye ederim. Üçüncü önceliğimiz de kiralama işlemi yapılmadan önce kiralamak istediğiniz mülkün herhangi bir şekilde borcun olup olmadığının kontrolünün sağlanması. Dördüncü ve son olarak da kontrat aşamasında dairenin tapusunu mülk sahibinden ya da danışmanınızdan isteyin ki gerçek mülk sahibi olup olmadığını karşılaştırmasını yapabilirsiniz. Eğer ki mülk sahibi gelemiyor, yurt dışında veyahut da il dışında ise yerine vekaleten bakan kişinin vekaletinde mülk sahibinin ve kendi isminin olup olmadığını kontrolünü sağlayabilirsiniz.